Hepinize merhaba arkadaşlar. Elmalı Oyuncular kanalına hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün şu Arma 3'ü hani crack ile oynamayı göstereceğim arkadaşlar size. Hani korsan olarak oynamayı. Bu arada gördüğünüz gibi oyunlar falan değişti. Yeni sistem toplattırdım arkadaşlar, bayağı bir. Şuradan da bir göstereyim işte. Kısa hemen. Şöyle işte arkadaşlar. İşlemci falan gelmedi ama neyse. Oyuna girdik yanlışlıkla. Tamam, neyse arkadaşlar. Şimdi şuraya giriyoruz arkadaşlar. Google'a yazın bunu. Ya da Google'a değil, ben bunu alt atacağım arkadaşlar. Hakkında kısmına her şeyi atacağım arkadaşlar, hakkında kısmına. Aslında her şey değil. Bu siteye girin siz arkadaşlar. Şimdi ilk öncelikle şu kick hatası alanlar var. Kick hatası. Onlar için de çekiyorum bu videoyu. Bu siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Hani bu sitede o bu server arkadaşlar, hani bunu şey üzerinden de oynayabiliyorsunuz. Tunngle isterseniz, Tunngle olmasa da herhalde olabiliyordu diye biliyorum. Siz yine Tunngle indirin güvenlik açısından. Ben size onu bir şey atarım yorum. Hani Tunngle sizde giriliyor falan. Şu an emin değilim hani. Yanlış bilgi vermeyeyim. Şimdi arkadaşlar, ilk öncelikle oyunu buradan indirin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle oyunu buradan indireceksiniz. Yoksa hata alıyorsunuz. Hani benim başıma geldi, sonra oyunu sildim. Hani o kadar da indirmiştim, bekledim 8 GB'ı. Sonra geldim buradan indirdim 13 GB işte şu arkadaşlar. Bunu buradan indireceksiniz. Bu video biraz eskidi galiba arkadaşlar. Çünkü hani linki yenilediler aslında ya. Bunu da izleyebilirsiniz. Ben şimdi oyun içi de çekeceğim bir rehber videosu. Server'ı tanıtma falan. Neyse arkadaşlar. Şimdi bu multiplayer fix var ya, bunu açıyorsunuz yine bir sekmede. Şimdi bakın, bunu buradan indireceksiniz arkadaşlar. Bunu linkten. Yani bu linkten burada bakın hotfix, bu indiriyorsunuz bunu. Tabi buradan indiriyorsunuz oyunu, dediğim gibi buradan indirin kesinlikle. Sonra ben indirdim onu daha önce. Şimdi geliyorum, açıyorum buraya indirilenleri. Buradan hotfix bu var. Bunu açıyorsunuz, bir dakika. Şimdi buradan yerel diskte, yani oyun nereye kuruluysa Arma 3. Şimdi buraya Arma 3'ün kurulu olduğu yer arkadaşlar. Siz bunu ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Buradaki içindekilerin buraya kopyala yapıştır yapacaksınız arkadaşlar. Kopyalayıp yapıştıracaksınız buraya. Hani olay bu arkadaşlar. Hani bunu yaptıktan sonra %100 girersiniz artık. Eğer yine girmiyorsa oyunu açıyorsunuz. Oyunu tabi buradan açacaksınız. Battle'den. Oyunu açıyorsunuz. Oyunun ayarlar kısmında configure var orada. Oraya tıklıyorsunuz. Orada profil olacak. Oraya giriyorsunuz. Ne profil diyorsunuz. Oradan yeni bir profil yapıyorsunuz. Hani isminizi değiştiriyorsunuz oyunda.
Çünkü oyunu hani oyunun size verdiği bir normal isim var. Onunla girersiniz. Kickler size hani name bilmem ne yazar. Burada da resim varmış arkadaşlar. Bakın oyuna girince configure, şu profil, bakın şu profil. Ona tıklıyorsunuz, oradan ne profil. Az sonra oyun içi bir rehber çekeceğim. Çok kısa olacak ama olsun. Hani bu böyle arkadaşlar. Daha da hani anlatacak bir şey yok burada. Buradan indiriyorsunuz. Oyunu da buradan indirin arkadaşlar. Dediğim gibi 13 GB. Hani değiyor hani böyle bu oyuna. Bence de değiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi oyun içi bir şeye girelim. Yani bu arada Tunkle'yi de indirin isterseniz böyle. Yani buradan arkadaşlar şey yapar. Neyse bu arada arkadaşlar şifre ay pardon server şifreli. Şifreyi şeyden alırsınız. Bir Facebook grubumuz var bizim. Hatta bir kısa göstereyim olmaz sonunda ya. Hemen Face'e giriyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bir grubumuz var bizim. Altis Life RPG Türkiye diye. Şu anlık şifre bu arkadaşlar. Hani şu an bu videoyu çektiğim tarihte. Burada arkadaşlar yapıyorlar. Hani server güvenlik açısından bu değişiyor. Şu videoyu da izlersiniz arkadaşlar. Hani burada da anlatıyorlar. Güzel anlatıyor abi. Şimdi oyun içine bir girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Şimdi oyunu biraz tanıtayım, yani server'ı tanıtayım aslında. Oyunun diğer rehber videoları var diğer kanallarda arkadaşlar, YouTube arkadaşlarımda. Neyse. Server'da şu an başlıyorsunuz arkadaşlar. Buradan başlayın işte havalı. Server'da 5 dakikada bir 2000 maaş veriyor arkadaşlar. Çok iyi bence. Şimdi burada ATM var işte. Server'ın burasında ATM var. Aslında her yerde var. Hani belirli yerlerde. Şimdi bankamda 18.000 var. Bunu çekeceğim. Çektim arkadaşlar. Şimdi alacağımız bir şeylere bakalım mesela. Ekipman mağazası var burada arkadaşlar. Serverdaki NPC'lerin yeri hani çok güzel. NPC'lerin yeri arkadaşlar. Satın al. Bir de arkadaşlar server crack server, hani oyununuz korsan olsa bile girersiniz sunucuya. Sorun olmaz. Sonra burada tuhafı var işte arkadaşlar. Burada deri satıyoruz. Burada bar var. Burada viski ile bira satabiliyorsunuz. Burada borsayı gösteriyor. Sunucu cidden çok güzel hani. Sunucu şu an şifreli durumda hani. Yani şifreli derken bunu Facebook'tan alıyorsunuz. Ve hemen giriyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi hani var bayağı kişi. 13, 14, 15, 16, 17, 18 kişi falan var herhalde arkadaşlar. Altta yazıyor. 5 polis var, 13 vatandaş var. Bir tane de doktor var.
Bura lisans şeyi işte arkadaşlar. Burası mağaza. Üst falan aldığımız yer, üst baş. Hemen şöyle bir tane bakalım. Hemen böyle. Sonra gözlük, GoPro profil alalım. Çantayı en büyüğü alıyorum arkadaşlar. Siz de böyle alın. Ve kapata bastık yanlışlıkla. Neyse. Şimdi arkadaşlar böyle hani sunucu çok güzel. Hata alırsanız arkadaşlar bana Tunngle üzerinden ulaşabilirsiniz. Tunngle üzerinden. Oradaysanız zaten Görkem 57 görürsünüz. O oyun içi ismim Görkem, normal Görkem. Şu yani. Şöyle yazayım bir nokta. Aha, orada çıktı ismim zaten. Neyse. Şurada da galeri var zaten arkadaşlar. Oyun böyle. Yani çok güzel sunucu. Cracked olmasına rağmen çok güzel hani. Bazen ufak tefek lag problemleri oluyor. Hani o da çok az oluyor, hemen geçiyor. Hani bence değer böyle bir sunucuya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.